18 maçta 17 puan toplayan Hatayspor ligde sıkıntılı günler geçiriyor. Güney ekibi transferde nokta 1-2 hamle ile kadro kalitesini artırmak amacında. Kaptan Volkan Demirel'in isteği üzerine transfer çalışmaları hummalı bir şekilde başladı. Genç teknik adamın transfer listesinde Fenerbahçe'den 2 isim yer alıyor. Geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ile Kaptan Volkan Demirel'in bir araya gelerek transfer görüşmesi yaptığı öğrenilmişti. Volkan Demirel Fenerbahçe'den oyuncu istiyor. Bu görüşmede Fenerbahçe'de forma şansı bulamayan Mert Hakan Yandaş içindi. Başkan Ali Koç'tan sezon sonuna kadar Mert Hakan'ı isteyen Demirel'e, Ali Koç ise "Eğer ikna edebilirsen al götür" yanıtı gelmişti. Volkan Demirel şimdi de Mert Hakan dışında onu da istiyor. Sezon başında teknik direktörlük koltuğuna patron Jesus getirilirken birçok yeni transfer de takıma katılmıştı. Bu isimlerden biri de ilk takıma katılanlardan Brezilyalı orta saha oyuncusu Lincoln Henrique'ydi. Sezon başına Fenerbahçe'nin transfer ettiği 24 yaşındaki Brezilyalı yıldız esas mevkisi orta saha ve sol kanat olmasına rağmen sarı lacivertli ekipte pek çok maçta sol bekte görev aldı. Fenerbahçe Oosterwolde'yi bitirmişken Lincoln'ün takımdan kiralık olarak ayrılma ihtimali de bulunuyor. Takımda yabancı sayısında şişme de var. Hatayspor, Fenerbahçe yönetimiyle iyi ilişkilerini kullanarak başarılı futbolcuyu sezon sonuna kadar kiralamak istiyor. Peki sizce Jorge Jesus'un şampiyonluk yolunda Lincoln Henrique'ye çok ihtiyacı var mı? Hatayspor hem sarı lacivertli kulüple hem de oyuncu tarafıyla temasta. Transferin bir hafta içerisinde netleşmesi bekleniyor.